Efendim uzun bir aradan sonra, bana göre uzun geldi. Araya Kurban Bayramı girdi. Biraz ayrı kaldık. Tabii bu ayrı kaldığım süreyi telafi edeceğiz. Güzel bir takım programlarla. Şimdi bugün 16 Temmuz 2020. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramınızı kutluyorum. Dün hain darbe girişiminin 6. yıl dönümüydü. Bu vesileyle başta FETÖ denen illet ve onun gibi Türkiye düşmanlarını lanetle, esefle ve şiddetle kınıyorum. Rabbim bir daha böyle darbe girişimlerini, böyle hayasızlıkları, edepsizlikleri ülkemize göstermesin inşallah. Tabii dün bir iş için, daha doğrusu bir davet için Reyhanlı'daydım. Reyhanlı'daki 15 Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü etkinliklerine katıldım. Güzel bir organizasyondu. İçime sine sine seyrettim. Ve gerçekten de doyum olmadı. Reyhanlı Kaymakamı Sayın Yasin Öztürk ve Belediye Başkanımız Sayın Hacıoğlu koordine etmiş bu programı. Kaymakam Bey'in edebiyat öğretmeni eşi Sayın Selma Öztürk de programı hazırlamış. Tayfur Sökmen Anadolu Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri ile birlikte. Muhteşemdi. O skeçler, o semazen gösterisi, okunan şarkılar, günün anlam ve önemini belirten şiirler, ne bileyim aklınıza gelebilecek söylemler, anlatımlar, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasının izletilmesi, tek kelimeyle harika bir program hazırlamışlardı. Sanıyorum uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir program oldu. Ben çok beğendim. Orada gördüğüm kadarıyla kent meydanını dolduran birçok vatandaş da beğeniyle izledi bu programı ve program sonrasında gece yarısına yakın bir saatte Sayın Kaymakam da oradaki vatandaşların arasına daldı. Çocuklarla şakalaştı, vatandaşlarla sohbet etti. Çok güzel bir gündü. Ben Reyhanlı Kaymakamını orada tanıdım. Gerçekten beyefendi, kalender, güler yüzlü, halkın içinden biri olduğunu her haliyle belli eden birisi. Kendisini tebrik ediyorum. Hanımefendi de bir o kadar naif, Ve işini çok iyi yapan bir eğitimci, çok da güzel bir program hazırlamış öğretmen arkadaşlarıyla birlikte. O öğrencilerin içten sunumları beni gerçekten etkiledi. Çok teşekkür ediyorum Sayın Kaymakam'a ve o programda emeği geçen herkese. Şimdi gelelim İskenderun'a. Ben yoktum ama hani gazeteci arkadaşlarımız ki özellikle İskenderun gündem sayfası var, Facebook sayfası. Değerli bir gazeteci kardeşimdir. Onun haberlerine güvenirim. Dikkate alırım. Onun için sosyal medyada bir paylaşımı vardı. Ben de araştırdım ve doğruluğunu teyit ettirdim. Şöyle bir olay olmuş İskenderun'da. Dünkü kutlamalarda. Neymiş efendim? İşte Şükriye Tutkun ve Ahmet Şafak sanatçılarımız davet edilmiş bu özel gün kutlamalarına renk katmak için. Şükriye Tutkun hanımefendinin siyasi görüşünü az çok bilirsiniz. Hani Ahmet Şafak sanatçımızın da görüşünü bilirsiniz. Hani birisi bir uçta, diğeri bir uçta. Fakat İskenderun Belediye Başkanı çok güzel bir davranış sergilemiş ve her iki sanatçıyı da davet etmiş. Ne kadar güzel. İşte Türkiye'nin arzu ettiği şeylerden biri bu. Ancak soy ismi Tutkun olan fakat söylemleri dolayısıyla benim hiç tutkuyla bakmadığım bir hale dönüşen Şükriye Tutkun hanımefendi orada artık ruh hali nasıldı bilmiyorum veya neye alınmış onu da bilmiyorum. Bazı söylemlerde bulunmuş. Demiş ki önce işte Sayın Belediye Başkanı çiçek takdim ediyor. Orada diyor ki siz diyor yani çiçeği diyor programın ortasında mı verirsiniz? Evet, çiçeği ortasında veririz hanımefendi. Sakıncası mı var sizin için? Zorunuza mı gitti? Ne oldu? Ortasında vermişiz, başında vermişiz, sonunda vermişiz. Ne fark eder? Netice itibariyle size olmaması gereken bir şekilde değer verilmiş ve çiçek takdim edilmiş. Efendime söyleyeyim, belediye başkanının bir işi de var da erken gidecek de onun için mi programın ortasında çiçek veriyorsunuz gibisinden bir serzenişte bulunuyor. Abes iştigal. Abesle iştigal. Geçtik. Bakınız, sanatçıların kaprislerini biliriz. Ama bu kapris hakarete varan seviyeye ulaşınca kendisine döner. Bunu unutmamalıdır. Bazıları böyle güç zehirlenmesine girer. Kafasındaki siyasi zihniyeti karşı taraftakileri vurmak amacıyla kullanır ve bazı söylemlerde bulunur. Hanımefendi de galiba o psikolojideydi ve devamında şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki ben diyor şehre girerken işte Fatih Tosyalı'nın boy boy resimlerini gördüm. Sanatçı zannettim diyor. Siz de şarkı söyler misiniz diyor. Ben orada Fatih Tosyalı Başkan'ın yerinde olacak olsaydım ona derdim ki sana uzun hava bile çekerim. Terbiyesiz. Sen bir sanatçısın. Bir belediye başkanıyla nasıl konuşulacağını bilmen lazım. Buraya davet edilmişsin. Bir belediye başkanının posterlerini görmüşsün. Dalga geçer gibi siz de mi sanatçısınız, şarkı mı söylüyorsunuz gibisinden dalga geçmeye çalışıyorsun. Kimsenin aklıyla alay etme, senin aklınla öyle bir alay ederler ki pişman olursun. Ben bir daha söylüyorum. İskenderun Belediyesi bu dönemde veya bundan sonraki dönemde bu hanımefendiyi İskenderun'a sanatçı olarak davet edecek olursa protesto ederim. Ederim. Kimsenin haddine değildir bizim belediye başkanımızı böyle hani makaraya sarmak derler ya böyle bir anlamda veya böyle aşağılayıcı bir tavırla böyle söylemlerde bulunmak. İşine bak kardeş. Şarkını söylüyorsan söyle. Şarkını söylemeyip siyaset yapmak istiyorsan yer orası değil. Git ya kendini yakın gördüğün siyasi partinin çatısı altında siyasetini yap. Bundan sonra senin adını ben şahsen anmayacağım. Senin hiçbir parçanı dinlemeyeceğim. Senin olduğun yere de gitmeyeceğim. Bu kadar net. Haddini bil. Sayın Başkan. Bundan sonra da böyle gereksiz insanları da çağırmayın kardeşim. Nedir bu yani? İnsanlar oraya eğlenmeye gidiyor. Bir bakıyorsun sanatçı kaprisiyle karşılaşıyor. Yapmayın kardeşim, yapmayın. Gereksiz. Gereksiz. Şimdi Kurban Bayramı ile ilgili bazı anekdotlarım var. Biraz teferruatlı konuşacağım bunu ama hani bu programa sığmaz. Yazık, bu programı öldürmeyeyim. Nedir konu? Efendime söyleyeyim. Bayramlaşma töreni vardı biliyorsunuz.
Halk bayramlaşması Doğan Gazinosu'nda yapıldı. Herkes oradaydı. Siyasi partilerin tamamı. Mülki Amir oradaydı. Belediye başkanı oradaydı. Milletvekili oradaydı. STK'lar oradaydı. Muhtarlar oradaydı. Kim yoktu? CHP. Kim? CHP. Kim? Ana muhalefet partisi. Tenezzül etmemişler ha. Halk bayramlaşmasına gelmeye. Bakın. Şu notu ekleyeceğim. Pazartesi günü büyük ihtimalle muhtarlarla programım var. Yok, pazartesi günü muhtarlarla program yapayım. Salı günü muhtarlarımızla programa devam edeyim. Pazartesi günü yine yorum yapayım. Ve orada CHP'ye şöyle bir göndermelerde bulunayım. Ama samimi, iyi niyetli öz eleştiri. Altını çiziyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun'da kahve köşelerinden yönetildiği sürece, hani eskiden derlerdi ya CHP'nin kalesi, CHP'nin lavabosu haline gelecek. Aha bunu da buraya yazıyorum. Bunu unutmayın. Pazartesi görüşelim. Çok nezih, çok naif ve tam gediğini oturtacağım güzel bir söylem olacak. Saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugünlük bu kadar efendim. Hoşçakalın.